bu şekilde ortadan kaldırabiliriz. Türkiye olarak İran üzerinden gerçekleşen ve giderek yoğunlaşan bir Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız. Bölgenin ve elbette en başta da Afganistan'ın bir an önce istikrara kavuşturulması için her türlü çabayı göstermeye devam edeceğiz. Bunun için de Pakistan'la işbirliğimizi artarak sürdürmemiz gerekiyor. Elimizdeki tüm imkanları bu doğrultuda seferber etmekte kararlıyız. Değerli misafirler, bugün bir araya gelmemize vesile olan proje kapsamında Pakistan donanması için Milgem sınıfı dört korvet inşa edilecek. Bunların ikisi ülkemizde, ikisi ise Pakistan'da üretilecek. Korvetlerde kullanılacak ilave teknoloji ve teçhizatlarda yine ülkemiz savunma sanayi ürünleri arasından seçilecek. Saç kesme törenini iki bin on dokuz yılında yaptığımız ilk geminin bugün suya indirme merasimini gerçekleştiriyoruz. İkinci geminin kızağa koyma töreni de Nisan ayında yapıldı. Pakistan'da üretilecek olan üçüncü geminin omurgasının kızağa indirilmesi töreni geçtiğimiz yılın Ekim'inde, dördüncü geminin saç kesme töreni de bu yılın Haziran'ında icra edilmişti. Sözleşmesi yaklaşık üç yıl önce imzalanan bu projeye göre iki bin yirmi beş yılına kadar korvetlerin teslimatı tamamlanacak. Görüldüğü gibi tüm gemilerin üretim süreçleri planlandığı şekilde yürüyor. Pakistan'ın her kazanımını kendi kazanımımız olarak görüyoruz. Milli Savunma Bakanlığımızın savunma sanayi alanında işbirliği yaptığı seksene yakın ülke arasında Pakistan'ın ayrı bir yeri vardır. İnşallah diğer alanlardaki ilişkilerimizi de arzu ettiğimiz seviyeye çıkartarak bölgemizde ve dünyada örnek bir dayanışma ortaya koymayı sürdüreceğiz. Bugün ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı için üretilmesi planlanan on adet açık deniz hareket ve karakol gemisinden ilkinin ilk saç kesimini de yapıyoruz.
Üzerinde bir helikopter ve görünmez insansız hava aracı da yer alacak bu karakol gemilerimiz yirmi bir gün boyunca denizde kesintisiz görev icra edebilecek. Karakol gemilerimizin ilkini inşallah iki bin yirmi üç Mayıs'ında deniz kuvvetlerimize teslim edeceğiz. Böylece Türkiye kara ve hava unsurlarının yanı sıra denizde de hem üretim hem operasyon gücünü sürekli artırmaktadır. Elbette bu noktaya kolay gelmedik. İstiklal Harbimizin ardından bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar olan bu dönemi bir kenara bırakıyorum. Sadece son kırk yedi yılda yaşadığımız hadiselerin her biri bizi böyle güçlü bir yapıya sahip olmaya mecbur bırakmıştır. Ülkenin yönetimini üstlendiğimiz on dokuz yıl boyunca savunma sanayimizin her projesiyle, her yatırımıyla, her sıkıntısının çözümüyle bizzat ilgilendik. Terörle mücadeleden sınır ötesi harekatlarımıza kadar attığımız her adımda maruz kaldığımız açık, gizli ambargoları biz biliyoruz. Ama bunların hiçbiri bizi yıldıramadı, hedeflerimizden uzaklaştıramadı. Sonuçta savunma sanayindeki dışa bağımlılığımızı yüzde seksenlerden yüzde yirmilerin altına çektiğimiz bir yere geldik. Son altı yılda Suriye, Libya ve Karabağ'da ortaya koyduğumuz güçlü duruşun ve elde ettiğimiz başarıların gerisinde işte böyle büyük bir emek, işte böyle büyük bir mücadele, işte böyle büyük bir azim vardır. Ülkemizde kötü komşu insanı hacet sahibi eder diye bir söz vardır. Batılılar bize vermedikleri her savunma sanayi ürünüyle kendi tasarım ve üretim sürecimizi başlatmamıza yol açmışlardır. Sağ olsunlar. Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak, çaresiz bırakmak ve dayattıkları istikamete yönlendirmek için uyguladıkları sinsi politikaların bugün bizi getirdiği yer sebebiyle aslında kendilerine şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum.
Halen yürütmekte olduğumuz ve önümüzdeki dört beş yıl içinde hepsi de neticelenecek projeler devreye girdiğinde Türkiye savunma sanayi alanında dünyanın en üst ligine çıkmış olacaktır. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte milletimize vereceğimiz en büyük armağanın işte bu olduğuna inanıyoruz. Türkiye büyüdükçe ve güçlendikçe elde edeceği imkanların her birini dostlarıyla, kardeşleriyle bölüşmekten memnuniyet duyan bir ülkedir. Tıpkı bugün burada denize indirme törenini yaptığımız Milgem korveti gibi önümüzdeki dönemde elde edeceğimiz her bir imkan ve kabiliyet hiç şüpheniz bulunmasın Pakistanlı dostlarımızın da emrinde olacaktır. Sizlere, sizlere veda etmeden önce dün Kahramanmaraş'ta yangın söndürme çalışmaları esnasında kaza kırıma uğrayan uçakta hayatını kaybeden Rus ve Türk mürettebat için taziyelerimi sunuyorum. Aynı şekilde Kastamonu, Bartın ve Sinop'taki sel felaketlerinde vefat eden kardeşlerimize de Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Milletimizin ve yangında mücadelemize destek veren Rus dostlarımızın başı sağ olsun. Rabbim ülkemizi daha büyük felaketlerden ve acılardan korusun. Bu düşüncelerle bir kez daha denize indirmekte olduğumuz korvetin Pakistanlı kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu projenin hayata geçmesinde emeği olan herkesi tebrik ediyorum. Mevla kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hodahafız.
Açık Deniz Karakol Gemisi Projesi birinci gemisinin ilk saç kesiminin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Pakistan Cumhurbaşkanı Sayın Arif Alvi tarafından yapılması arz olunur.
A protokole mensup konukların tören anısı fotoğraf çekimi için platformu teşrifleri arz olunur. Fotoğraf çekiminden sonra törenimiz devam edecektir. A protokole mensup konukların fotoğraf çekimi için platformu teşrifleri arz olunur.
Biraz sonra.